Süper Lig'e hoş geldiniz. Burası Gürsel Aksel Stadyumu. Göztepe'nin Süper Lig'e yeniden yükseldiği pazar günü oynanan müthiş atmosferde Gençler Birliği maçından sonra yeniden sevgili seyirciler Süper Lig'e merhaba dediği stadyumda Göztepe'yi bugün konuşacağız. Göztepe Teknik Direktörü Stoilov bizlerle birlikte, sevgili arkadaşımız Asil Bilgehan tercümanlık yapacak kendisine ve Ivan Manse sportif direktör, o da bizlerle birlikte. Biz Hedef Süper Lig ekibi olarak Hayri Ülgen ve Yücel İldiz'le birlikte kamera arkasında da yaklaşık 25 kişilik bir ekiple buradan geçtiğimiz hafta Eyüpspor'a yaptığımız gibi Göztepe'ye de bir Süper Lig'e hoş geldin programı yapıyoruz. Bu aynı zamanda Birinci Lig'den de
Welcome to everybody. Congratulations to all the people who have support the Göztepe. Before I come, I know what is we must do. I coming to make the job. I don't coming to enjoy. Okay, when I come, I find the good club, good organized, good team, good support, good players. If for me like that, it's be more easy to make my job. It's not everything belong me. Okay, it's not everything belong the luck. We try together with everybody in the club, together in the players to change some things, to make team better, to make team first that to like the fans. Big team like Göztepe must play football that to like the fans. This is my opinion because maybe I have luck. Always I work from the team who fight from the, for example, title, cups. This is my opinion from the. Yeah, I try to make this. After that, maybe we have a little bit luck, but come the good games, good results. Everybody together, we deserve to be in Super League today.
Bugün Süper Lig'deyiz. Evet, tercümesini alalım seyircilerimizin Asil Bey'den.
Öncelikle herkese tekrardan merhabalar. Ben gerçekten Göztepe'yi destekleyen herkesi tebrik etmek istiyorum. Hep beraber çok önemli bir iş gerçekleştirdik. Ben buraya gelmeden önce ne yapmam gerektiğini bilerek buraya geldim. Tek bir hedefim vardı. Buraya başka hiçbir şey düşünerek gelmedim ve bu hedefe ilk dakikadan itibaren odaklandım ve geldiğimde çok iyi bir kulüp, çok iyi bir oyuncu grubu ve çok iyi bir destek gördüm ve bu benim işimi tabii ki de kolaylaştırdı. Tabii hiçbir şey şans da değil, büyük bir çalışma gerçekleştirdik ve hep beraber futbolcularla beraber herkes birlik oldu ve bazı değiştirmemiz gereken şeyleri değiştirdik. Sürekli çalıştık ve başardık. Bizim istediğimiz zaten taraftarlarımızın, tutkulu Göztepe taraftarlarının sevdiği futbolu sahaya sürmekti ve bunu gerçekleştirdik. Ben biraz bu konuda şanslıyım çünkü hep her zaman başarı isteyen, kupaların peşinde koşan, şampiyonluklar peşinde koşan takımlarda çalıştım. Ve burada da aynı şekilde beraber güzel bir çalışma gerçekleştirdik. Ardından tabii ki sonuçlar da güzel geldi. Her şey iyi gitti ve sonuca ulaştık.
Ve bugün Süper Lig'deyiz dedi.
And today we are in Super League.
Biraz sonra Süper Lig'le ilgili tabii ki hem ben soracağım hem sevgili Hayri Ülgen hem de Yücel hocamız soracak.
Now they're going to ask some questions.
Yücel hocamız 4 takımı bir üst lige taşıdı. Çok kariyerli bir teknik direktör.
He brought four teams to the Super League.
Bu sezon birlikte yorumlarıyla Hedef Süper Lig'e
He is a coach also with big career.
I know.
And now he is a commentator. Tanıyor zaten hocamız.
katkı veriyor. Peki Ivan Manse'ye soralım.
So Ivan Manse, your first target of course was bring Göztepe to Super League.
İlk hedefiniz tabii ki Göztepe'yi bir üst lige yani Süper Lig'e taşımaktı. Evet, böyle bir planlama yaptıktan sonra asıl bundan sonra Süper Lig'de neler yapılabilir, neler yapacaklar, kaç transfer olacak gibi soruları Göztepe'li taraftarlar bize soruyor.
After you made such a planning, and now what you can do in Super League, what you want to do, and how many transfers you're gonna make.
Kısa bir başarı
Göztepe fans are asking this. Of course, after a successful history, I want to listen a short, brief success history from you.
öyküsünden sonra bu sorunun cevabını rica ediyorum kendisinden.
Then I want some answers about these things.
Okay, first of all, thank you for inviting us. Also, I must use this opportunity to congratulate everybody and everyone who love Göztepe, because I know how much this means to this Göztepe community, because this is really a special club, one of the clubs that are loved more than normal and regular football clubs. So this is number one thing. Second thing is that, yeah, we had our target that in second year, we tried to get promoted. First year was a stabilization year after club get relegated from Super League. So I think we did the first part of our strategy, that now we go to Super League.
Öncelikle davetiniz için hepinize teşekkür etmek istiyorum ve bu vesileyle ben de bütün Göztepe camiasını tebrik etmek istiyorum. Çünkü Göztepe camiası gerçekten çok özel bir camia. Kulüp olarak da Göztepe çok özel bir kulüp. Normal kulüplerden çok daha fazla sevilen, çok daha fazla ilgi duyulan bir kulüp. Bizim öncelikle buraya geldiğimizde ilk hedefimiz tabii ki ilk yıl bazı şeyleri yerine oturtmak ve sağlamlaştırmaktı. Çünkü kulüp o zaman bir lig alta düşmüştü. Öncelikle bunları gerçekleştirdik ve ilk yılın ardından ikinci yılda da gerekli çalışmaları yaparak Süper Lig'e çıktık.
So definitely now the second phase of our project starts.
Coach Stanimir, President Rasmus and me, we are people that believe in hard work. We believe in structuring the club, and then we believe that we can make, with a lot of work, with knowledge of football, we can make players better and team better. So we believe in this more than we believe in pure transfers. I know that in Turkey, actually, national sports is football transfers, and everybody are in love with transfers. And for sure, our fans can be calm. We will make our team better. But our strategy is to focus on football, to give a chance to coaches to work, to make players better, to open the door to young players like we did last 2 years with Taha, with Umit, with Arda, with Emir Ortakaya, with Deniz now playing. This is part of our philosophy. But definitely fans can be calm that we will build one good, competitive and strong Göztepe. But definitely also we will not act like crazy millionaires and start to collect stars, because we want our players and everybody who are close to Göztepe to understand that this is club of special people or hardworking people, of community that respect attitude and respect players and coaches that give everything for the club. So our strategy will continue to be the similar like now, but we believe we can make good things with Göztepe in the future.
Güzel şeyler de söyledi. Şimdi <laughs> Asil Bey bize tercüme edecek izleyicilerimiz için de.
Şimdi şöyle, şu anda biz projemizin ikinci aşamasına geçmiş bulunuyoruz. Şunu söylemek istiyorum. Hocamız, başkanımız Rasmus Ankersen ve bizler kesinlikle sıkı çalışmaya, kulüp içindeki doğru yapılanmaya, bilimsel futbola inanan insanlarız ve tüm bunların hem takımı hem de kulübü daha ileriye taşıyacağına, daha iyi yapacağına inanıyoruz ve bunların aslında transferlerden çok daha önemli olduğunu düşünüyoruz. Tabii ki Türkiye'de transferin bir milli spor olduğunu biliyorum. Herkes bu transferin başarıyı getirdiğini düşünüyor ama bizim felsefemizde bu böyle değil. Taraftarlarımıza kesinlikle daha iyi bir takım oluşturacağımızın, onların güvenebileceği çok güçlü bir takım oluşturacağımızın sözünü veriyoruz. Ama bizim belli bir stratejimiz var. Kesinlikle takım içinde, kulüp içinde herkesin, hocalarımızın ve herkesin oyuncularımızla en iyi şekilde çalışacağı, onları en iyi şekilde ilerleteceği en sağlıklı ortamı oluşturmaya çalışıyoruz. Genç oyuncularımıza bir kapı açmaya çalışıyoruz. Onları futbola Gelecekte kazandırmak için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Mesela bunu Taha örneğinde, Ümit örneğinde, Arda örneğinde, Emir Ortakaya ve son olarak Deniz örneğinde gördük. Bu uygulamayı gerçekleştirdik. Çünkü bizim bir kulüp olarak bir felsefemiz var. Bu da bizim felsefelerimizin bir parçası. Taraftarlarımız sakin olsunlar. Kesinlikle çok güçlü, çok yarışmacı, onları gururlandıracak bir kadro oluşturacağız. Ama bu demek değil ki biz gideceğiz saçma transferlere, saçma paralar harcayacağız vesaire. Böyle bir anlama kesinlikle gelmiyor. Biz buna karşıyız. Bizim farklı önceliklerimiz var. Bu kulüp gerçekten herkesin birbirine saygı duyarak çalıştı. Hocaların, yöneticilerin, oyuncuların, herkesin saygı duyarak çalıştı. Taraftarların, herkesin birlik olduğu ve bu sağlıklı ve saygılı ortamda herkesin sürekli ilerlemeye çalıştığı bir kulüp. Şu anda stratejimizi biz aynı şekilde sürdüreceğiz ve daha güzel günlere hep beraber yürüyeceğiz.
Evet, peki tabii Sayın Hocamız Stoilov elbette ki biliyor.
Of course, coach, he knows.
Türkiye'de transfer ayrı bir gündem. Şimdi Göztepe'li taraftarlardan dünden bu yana şöyle mesajlar alıyorum.
Transfer in Turkey is another thing because Göztepe fans, they send us a message.
Rasmus Ankersen, Sayın Başkan yurt dışına gidince transfer için mi gitti diye <laughs> sorular geliyor bize.
Rasmus Ankersen, he went abroad now because he will make some transfers. They ask the fans.
Yeah, I'm doing transfers, <laughs> so not I'm here in Izmir with you, so they can sleep calm. Still we are not making
First 2 days interview, you show a little bit. <laughs> It's not day to work.
Yani
<laughs>
transferleri ben yapıyorum diyor Sayın Ivan Mançe ve ben de İzmir'deyim, o yüzden sakin olsunlar diyor.
<laughs> Başkanın haberi yok diyor. Peki, peki.
Evet, hocamız da aynı şekilde.
Hayri abiye sözü bırakalım. Bakalım o ne soracak, neler söyleyecek, sonra hocamızdan alacağız.
Hocama soracağım. Önce tebrik ediyorum.
I will ask to the coach firstly, congratulations.
Teşekkür ederim. 30 yıl önce geldi. Fenerbahçe'de futbol oynadı.
You came to Fenerbahçe 30 years ago as a player.
Attığı gollerle alkışlandı.
With the goals that you scored, everybody applauded you.
Bir 30 yıl sonra geldi.
And after 30 years, you came back as a coach and you became champion with one team and everybody applauded him again.
Bir hoca olarak geldi. Bir takımı şampiyon etti, alkışlandı. 30 yıl önceki futbolla şu andaki Türkiye'deki futbolun biraz analizini, yani futbol nerede kalmış, nerede devam etmiş?
So with the football 30 years ago and today's football in Turkey, can you make us this analyze? Where was the football when you left and where is it right now in Turkey?
Bir de şunu söyleyeyim.
And also,
Evet, gelmeden önce Göztepe takımı çok gol pozisyonu veren, gol yiyen bir takımdı.
before you came, Göztepe was a team which was giving too many occasions to the opponents.
Kendi bir forvet oyuncusu olmasına rağmen önce gol yememeyi, deplasmanda galip gelmeyi futbolcularına öğretti.
Although you were a striker, you taught to your players that you shouldn't concede any goal on away games, and you got some victories like this.
Bunu kısa sürede nasıl yapabildi?
And in a short time, how you could make this?
Bir de birinci ligle Süper Lig'i karşılaştırsın.
And can you please compare the first division and Super League?
Okay, first, for first question, football continuing to be in Turkish football before and now it's so emotional. He players, he fans, he so everybody love him. It's continuing to be this. I'm just little bit to say something negative. I'm little bit surprised that many stadiums it's not full. Before everywhere be full. I play here in Atatürk Stadium in Izmir, 100,000 people. Now I see Göztepe, Fenerbahçe, Galatasaray, three teams have full stadium. Other teams problem. This must to come back like he be before. This is the, but I see the new stadiums, I see the good atmosphere, new training comes everywhere. This is the other positive that have Turkish football. The same Turkish players start to go up so much because many of him maybe playing big teams here, in away the same is big teams, national teams start to be much, much better.
Evet. Evet.
He before Turkish players, the time that I be here, stars of Turkish football be Turkish players. He really be stars, big players. All the Turkish players be big players that I played him, our opponents in Galatasaray, in Beşiktaş, in Trabzon, these big teams. It's everybody be stars. Exactly. Foreigner, local players be stars players.
Thank you.
Öncelikle ilk soruyla başlayayım. Türkiye'de aslında futbol geçmişte de bugün de çok duygusal bir şekilde devam ediyor. Hem taraftarlar hem oyuncular bu anlamda gerçekten çok duygusallar. Herkes futbolu inanılmaz bir şekilde seviyor. Ama benim negatif olarak bahsedebileceğim bir şey, şu anda gördüğüm birçok stat eskisi gibi dolu değil. Eskiden ben birçok statta full dolu tribünlere oynamıştım. Mesela Atatürk stadında 100 bin kişiyle bir maça çıkmıştım. Ama şu anda belki Fenerbahçe, Galatasaray ve biz Göztepe dışında bunu başarabilen bir takım görmüyorum. Biz neredeyse birçok maçımızı burada kapalı gişe oynadık.
Tabii o zamanlar tribünler yarı yarıya paylaşılıyordu.
Bu And also that time the stands, they were
Onun da etkisi var.
Yes, understand.
shared like half and a half. Maybe this has an impact on this.
Yes, true.
Bu yani kesinlikle eskiye dönmesi gerektiğini düşünüyorum. Tribünlerin tekrar dolması gerektiğini düşünüyorum. Ama aynı zamanda olumlu olarak da şunu söyleyebilirim. Şu anda çok fazla yeni stadyumlar var, yeni tesisler var. Bunlar güzel şeyler. Ve şu anda Türk futbolcular gerçekten büyük takımlarda oynuyorlar. Hem Türkiye'de hem de yurt dışında. Milli takım iyi işler ortaya koyuyor. Bunlar pozitif noktalar. Eskiden de benim Türkiye'de oynadığım Türk oyuncular Galatasaray'da, Fenerbahçe'de, Beşiktaş'ta, Trabzon'da gerçekten hepsi birer büyük yıldızdı. Bu da gerçekten çok önemli. Hepsi gerçekten çok önemli oyunculardı.
Peki.
O bir şeyi unuttu. Defans
You forgot something
Yeah.
programı dedi.
about the defense.
Yani
Yes, and second question, yes.
Şimdi geliyorum oraya.
o çok önemli.
Okay, for me, football, it's have the All the teams must to play in attack, all the teams to play in defense. From the goalkeepers, from center defender start our attack. Normally for our strikers start our defense. We just continue to start to work in this. We make it in the training, we make it in the game. Teams defense good because our strikers the same start to defense good. Everybody defense good. Attack, you the same. We want from the stoppers to start all the our attack. This is simple things. Just we must train. You must push the players to make it. Our players is obligated to make it. It's the job of the coach to push the players. This is our job.
Thank you.
Yani şöyle, ben futbolda hem ofansif anlamda hem defansif anlamda tüm işin hep beraber takım olarak yapılmasını gerektiğini düşünüyorum. Atak kesinlikle defanstan, kaleciden ve stoperlerden başlıyor. Defans da önde oynayan santraforlarla başlıyor benim futbol felsefemde ve biz bununla ilgili birçok antrenman gerçekleştirdik gelir gelmez ve bunlar da maça aynı şekilde yansıdı. Santraforlar iyi bir şekilde defans yaptığında takım olarak iyi bir şekilde savunma yapmış oluyorsunuz. Aynı şekilde kaleciniz iyi olduğunda, stoperleriniz iyi bir şekilde oynadığında bu da atağın başlangıcı anlamına geliyor. Ve biz de bunu oluşması için sürekli oyuncularımızı zorladık. Bunun üzerine çok sıkı bir şekilde çalıştık. Zaten hocaların en büyük işi oyuncularını sürekli zorlamak ve geliştirmek.
Çok teşekkür.
Peki, teşekkür ederim. Hocam buyurun.
Evet, merhabalar.
Hello.
Tekrar tebrik ediyorum hem camiayı hem de sizleri.
Again, congratulations.
Gerçekten önemli bir şampiyonluk Göztepe adına, camia adına.
You really made a big job and this title very important for the Göztepe community.
Proje takımı dediniz, gerçekten projeleri geliştirmeye çalışıyoruz dediniz.
You said that you try to improve the project for Göztepe.
Birinci bölümünü tamamladık dediniz, lige çıktık dediniz.
The first step is over now. You are already in Super League and coach also.
Sayın hocamdan da önce başka bir teknik heyet vardı burada.
Before the coach, there was another coaching staff who was working here.
Sizin geldiğinizde koç biraz Göztepe çok istikrarlı gitmiyordu.
When you came, coach, Göztepe was not able to show a good stability.
Gelişinizle beraber belli bir süre sonra hem istikrar yakalandı hem de eksikleri tespit etme adına transferler demiştiniz.
But after you came, after a while, that you get the stability and you analyzed also the weaknesses, and did you make the new transfers all together?
Birlikte mi yaptınız transferleri, ara transferleri de olumlu görüyoruz. Ve neleri değiştirdik ki özellikle taktik anlamında, yani işte 4'te oynuyorduk, 3'lüye mi döndük, 3'te oynuyorduk, 4'lüye mi döndük veyahut da o eksikleri nasıl gördünüz?
You made the decisions together? And also, like in terms of formation, when you play with 4 or 5 behind,
Nasıl gidermek için hangi çalışmaları yaptınız ki bu başarıyı elde ettiniz?
what kind of weaknesses did you analyze when you came, and how did you make the changes, and how did you bring this success?
Çünkü gerçekten çok önemli bir istikrar yakaladınız ve hedefi yakaladınız. Bu çok önemli. Tekrar tebrik ediyorum ama bunları nasıl yaptınız da hem transferler konusunda hem de saha içi konusunda hocamdan rica ediyorum.
Because you made a big job. But I congratulate you again, but I'm really like curious about these things. Therefore, I would like to ask to our sports director and also to our coach about these things.
Me start with
I can start about transfers and then coach can speak.
So first of all, two of us, we spend, I think, 5-6 hours every day together. Huh? I think I spend more time with coach than with my wife, if we calculate the time. So style, how I love to work and how Stanimir love to work is that we speak about everything. Our scouting is doing the job, of course, and also our preparation for Super League started in February. We are scouting from February with double plan. One plan was for the first league that we were hoping we will not activate this plan, and second plan was for Super League. In all my clubs where I worked as a director, I always speak and make decisions together with the coach, because for me, coach is the most important part of every project. And whoever try to do something different, I think is not healthy. But it's important to speak with the coach every day. It's important that coach understands strategy of the club and possibilities on the market. And for us as a sporting directors and as scouts, it's important that we understand style of play, type of the players coach love, and then project can go forward. In January, we did this transfer window together, of course. We sit for every signing and we did it together. For good players, <laughs> it's our decision, but also for players who are not good, is also <laughs> our decision. But this is football and always will be. So regarding transfers, definitely scouting, Hoca, president and me, we work together, and this is the only healthy and normal way, in my opinion.
Together, evet. Süper.
Ben öncelikle transfer konusuyla başlamak istiyorum. Şöyle, biz aslında her gün neredeyse 5-6 saati hocamızla beraber tüm konularla ilgili konuşarak geçirdik. Belki de eşimden çok daha fazla hocalarla vakit geçirdiğimi söyleyebilirim. Çünkü benim çalışma tarzım ve hocamızın çalışma tarzı aynı şekilde tutkulu bir şekilde sıkı çalışmayı seviyoruz. Biz hem scoutlarımızla çalışmaları gerçekleştirdik hem de hep beraber bir bilgi alışverişi yaparak bunları ortaya sunduk. Aslında bizim Süper Lig planlamasıyla ilgili de yaptığımız transfer çalışmalarına, oyuncu araştırmalarına Şubat ayında biz başladık. Orada iki plan yaptık. Birinci plan aslında sadece bizim orada bir plan olarak gördüğümüz ama hiç ummadığımız ve istemediğimiz olan birinci ligde gelecek sene devam etmeye yönelik bir oyuncu arayışı. Ama ikinci asıl planımız bizim, önceliğimiz olan da Süper Lig'e çıktığımızda ne tarz oyuncularla birlikte hareket edeceğimiz ve bunlarla ilgili araştırmalar yapmak ve bütün bunlarla ilgili sürekli hocamızla bilgi alışverişi yaparak ilerledik.
Yani o zaman oyuncular hazır mı Süper Lig'e çıktıklarına göre?
Ben her so As you started to plan this already in February, so the transfers that you are going to make, the players, they are already ready now.
O zaman oyuncular alacağınız, transfer edeceğiniz oyuncular.
We have a couple of names that are close to us. In the period in front of that is coming, definitely players will come and sign the contracts.
Şu anda tabii ki bize yakın bazı isimler var. Önümüzdeki günlerde kesinlikle bazı oyuncular gelecek ve bizle kontrat imzalayacaklar.
Yani hazır transferler var kısaca anladığım kadarıyla.
So there are some transfers who are already ready.
Yeah, of course, of
Tabii ki
Evet.
course, of course.
de. Tabii ki.